Dersek Sayın Yalçınkaya, çünkü gümrük kapısı ile ilgili çok sayıda tweet var ve bununla ilgili bir sorum da var. O yüzden
Şimdi gümrük kapısı bakın e, ha varsa mesele yok.
evet, ben de aynısından var çünkü siz gelmeden önce de evet siz gelmeden önce de arkadaşlardan aldık biz.
Şimdi burada çok büyük bir mücadeleyle on yılda bu gümrük kapısını yaptım. Kendim yaptım. A'dan Z'ye kimsenin burada bir emeği yok. Burada bir gayreti yok, bir dahli yok.
Evet. Akçakale Gümrük Kapısı.
Evet. Akçakale gümrük kapısını yaptık ve şunu düşündük. Akçakale kör bir yerdeydi, çıkmaz bir sokakta. Dünyaya oradan açtık ve bu Suriye olayları patlak vermeden Akçakale kapısında günlük üç bin altı yüz araba geçiyordu.
Evet.
Ve bu savaş eğer devam etmeseydi ben gece on ikiden sabaha kadar da iznini almıştım. on bin aracın geçtiği Habur, on bin aracın geçtiği bir kapı kule olacaktı. Ama maalesef Suriye'deki bu beklenmedik olaylar oldu. Bugün maalesef çok kötü bir yerde ve kötü bir noktada. Bu kapının açılmasıyla beraber Akçakale'nin kaderi de değişmiştir. Ev fiyatları uçmuştur. Dükkan fiyatları uçmuştur. Arsa fiyatları uçmuştur. Urfa Akçakale arası yol güzergahı birer kilometre olmak üzere arazi fiyatları on milyardan yüz milyara çıkmıştır. Onun için buradaki zenginlik payı ve burada değişen her şeyin müsebbibi önce Allah sonra benim gayretimle olmuştur. Biz bunu yaptık. Fakat bugün gelinen noktada maalesef e, cilve gözü çalışıyor, ondan sonra Reyhanlı çalışıyor, ondan bütün kapılar açık.
Evet. Neredeyse tüm kapılar açık, evet.
Fakat burada çok e, zor şartlarda ihracat yapan, çalışan, orada emek sarf eden kardeşlerimizin malları bugün kapıda bekletiliyor. Efendime söyleyeyim, büyük sorunlar yaşanıyor. Ortada muhatap yok. Nasıl çözüleceği de belli değil. Şimdi orada biliyorsunuz bir El-Kaide bağlantılı bir grup ele geçirdi Akçakale tarafını. Onunla bağlantılı olarak kapıyı kapattılar. E bunlar dünya durdukça oradalar. Yani bundan sonra ne yapacağız yani? Şimdi bunun Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla bu işe bir çözüm getirilmesi lazım. Bu münasebetlerin bir yerde devam etmesi lazım. Yani biz burada kalıcıyız, oradakiler de kalıcı. Bu sebeple Akçakale kapısı bu noktada işin can damarıdır ve mutlaka e, yetkililer tarafından bakan, milletvekilleri, efendim söyleyeyim Gümrük Bakanı, hepsine buradan sesleniyoruz. Burayı görün, burayı duyun, haberiniz olsun. Maalesef insanlar burada e, sığınacak, gidecek, görüşecek, çözüm üretecek, karşılarında da muhatap bulamamaktadırlar. Bir tek bilinen bir şey var. İşte efendime söyleyeyim karşıda problem var. Dış işlerinden bir yazı geldi, bu kapıyı kapatın. Efendime söyleyeyim Genelkurmay'dan bir yazı geldi, burayı kapatın. E kapatın da buradaki esnaf ne olacak? Buradaki halk ne olacak? Karşıdaki Arap kardeşlerimiz ne olacak? Orada evet, efendime söyleyeyim savaşın bugün zahmetini çeken, bir ekmeğe muhtaç, bir battaniye muhtaç olan kardeşimiz ne yapacak? Onun için hem insani bir tarafı var, hem ticari bir tarafı var. İnsani tarafı anlattığım gibi orada ekmek de buradan gidiyor, battaniye de buradan gidiyor, her şey buradan gidiyor. Bunun mutlaka bir an önce ele alınması lazım. Hem insani açıdan hem ticari açıdan Akçakale'ye çok büyük kazançları olacak. Karşıda da Bir ekmeğe, bir şişe suya, bir battaniye muhtaç o kadar insan var ki. Burada Türkiye'nin yardımları bu kapıdan akıyor. Onun için bir an önce yetkililerin, bu iş bakanın ve ilgililerin kulak vermesi lazım, çözüm üretmesi lazım, bu işi çözmesi lazım.
Evet.